Tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni bir personel alım ilanı ile beraberiz. Bu personel alım ilanımızı Gazi Üniversitesi gerçekleştiriyor. Toplamda iki yüz seksen dokuz sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek. Hem ön lisans mezunlarının, hem lisans mezunlarının, hem de lise mezunlarının başvurabileceği birçok farklı kadro var değerli dostlar. Hepsini sizlerle inceleyeceğiz. Ee, hemen ilanımıza geçecek olursak eczacı olarak K P S S şartı aranmıyor ama burada, e, bazı şartlar aranıyor değerli dostlar. İki kişilik kontenjanda ise eczacılık lisans programından sadece mezun olmanız yeterli. Biyolog olarak yine personel alımı var. Büro personeli ön lisans düzeyinde, e, üç personel alımı gerçekleştirilecek. Yine muhasebe ön lisans programında on dört, e, personel alımı gerçekleştirilecek. İlgili bölümler burada belirtilmiş. Büro personeli insan kaynakları bölümünden iki personel alımı gerçekleştirilecek. Minimum burada değerli dostlar altmış puan baz alınmış. E, çoğu alımlarda altmış puan şartı var. Büro yönetimi veya sekreterlik bölümünde bir personel alımı gerçekleştiriliyor. E, hasta bakıcı olarak yüz personel alımı var. Burada değerli dostlar yüz personel alımı olduğu için, e, orta öğretim kurumlarının hasta ve yaşlı hizmetli alanla, alanının engelli bakımı, hasta bakımı veya, e, yaşlı bakımın dallarından ya da sağlık hizmetlerinin alanını, alanının ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği dallarından birinden mezun olmanız gerekiyor. Vardiyalı sistemde çalışması, çalışmanıza engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Yani orta öğretim lise düzeyinde, e, hasta bakıcı olarak yüz personel alımı var. Güzel bir alım değerli dostlar. E, şoför olarak iki personel alımı gerçekleştirilecek. E, ön lisans düzey, e, orta öğretim düzeyinde yine, e, B sınıfı sürücü belgeniz varsa buraya başvuru yapabileceksiniz. E, destek personeli olarak, temizlik personeli olarak değerli dostlar altmış sekiz personel alımı gerçekleştiriliyor. Yine orta öğretim kurumundan yani lise mezuniyeti isteniyor ve vardiyalı olarak çalışma, e, çalışmanıza herhangi bir engeliniz bulunmaması gerekiyor. E, destek personeli taşıma için, e, yine orta öğretim düzeyinde, e, üniversitemiz hastanesi genelinde her türlü malzeme taşıma işlerinde görev yapacaktır denilmiş. üç personel alımı gerçekleştirilecek. E, ergoterapist olarak bir personel alımı gerçekleştiriliyor değerli dostlar. Diğer hizmet personeli olarak da bir personel alımı gerçekleştiriyor. Yine fizyoterapistler, e, var değerli dostlar, iki farklı, e, şartlarda hemşire olarak hem lisans düzeyinde hem orta öğretim düzeyinde, E, hemşire alımı var. Psikolog alımı var değerli dostlar. iki personel. Sağlık fizikçisi bir personel. Sağlık teknikeri ön lisans düzeyinde kadın ve erkek olmak şartıyla e, fark etmeksizin on yedi personel alımı gerçekleştiriliyor. Sağlık teknikeri tıbbi sekreter e, ön lisans düzeyinde sadece bayanların başvurabileceği e, ön lisans düzeyinde iki personel alımı gerçekleştiriliyor. Yine e, sağlık teknikeri patoloji ön lisans düzeyinden bir personel alımı gerçekleştirilecek. E, diğer e, sağlık teknikerleri de var değerli dostlar. Hangi ilan size uygunsa, hangi alan size uygunsa, burada genellikle zaten ön lisans düzeyinde sağlıkçılar al- alınıyor. Bunların şartlarını okuduğunuz takdirde kesinlikle başvuru yapmanızda yarar var. Teknisyen tekniker olarak e, personel alımı gerçekleştiriyor yine. E, teknisyen tek, tekniker diye devam ediyor. Koruma ve güvenlik görevlisi olarak erkek e, personel için otuz personel alımı gerçekleştiriliyor. Ön lisans düzeyinde e, alım gerçekleştiriliyor değerli dostlar. Başvur, başvuracak adayda aranacak şartlar, genel şartlar ve özel şartlara göz atmanızda yarar var. Başvuru şekli, yeri ve zamanına geçecek olursak adayların e, ilgili e, kurumun, Gazi Üniversitesi'nin internet sitesi adresinden üye giriş yaparak başvuru yapılacak pozisyon için gerekli evrakları sisteme eksiksiz olarak yüklemesi ve başvuru işlemi tamamlaması gerekiyor. Adaylar ilan edilen pozisyonlardan sadece birine başvurabilecek olup birden fazla başvuru e, yapılamayacaktır denilmiş. Yine koruma ve güvenlik görevlisi için ayrıyeten şartlar gösterilmiş burada değerli dostlar. Onları da e, güvenlik için başvuran e, adaylar okumanız, okumasında yarar var. Başvuru işlemleri on yedisinde başladı. Şubat'ın on yedisinde başladı. Mart'ın üçüne kadar devam edecek. Yani toplamda sekiz günlük, dokuz günlük bir süreniz var. Bu süre içerisinde başvurunuzu yapmış olmanız gerekiyor değerli dostlar. Umarım sizler için bir yararlı video olmuştur. Yeni personel alım ilanlarında e, yine beraber olacağız. Bunun için kanalımıza abone olup e, videoyu da beğenmeyi, bize destek olmak için değerli dostlar, e, bu çekeceğimiz videolardan da anında haberdar olmak adına bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.